Tasavvuf, sufileşme. Sufi kelimesi, yani bu kelimenin kökü şeyde yok. Arapçada yok. Herhalde Yunanca suf, sufistaiye'den gelmiş oluyor.
Sofya deyirlər, hə, filosofiya.
Evet.
O Sofiya, o müdrikdir, yəni düşünmək qabiliyyəti.
Filosofi, Sofya'dan. Yani felsefeden gelmiş bir şey. Arapçada tasavvuf diye bir kelime yok. Sonradan öyle bir kelime oluşturulmuş. Tasarruf başka, tasavvuf. Şimdi bazıları saflıktan diyor. O saflıkta sat, fa, vav hareketi var. Önce sat, sonra fa, sonra vav gelir. Halbuki tasavvufta sat, vav, fa gelir. Yani fa, vav'dan sonra gelir tasavvufta. Onun için bazıları suf kelimesinden gelir der, demeye getirirler. Yani yün, o zaman yünleşme. Yok. Hiç kimse öyle bir şey düşündüğü yok. Ondan dolayı yok efendim yün hırka giyerler de ondan. Sanki sadece onlar mı giyiyor yün hırkayı? Herkes giyiniyor. Onun için bu tamamen felsefenin bir başka şekilde, ki belki ona safsata demek gerekir, felsefe de değil. Sofistaiye'nin şeyi ne?
Sofistika deyirlər, bu da belə e, yəni söz, laf, laf oynatma.
Laf ebeliği yani.
İçində bir şey yox, hətta laf oynatma.
Heh, tamam, sofistaiye diyorlar. İçinde bir şey yok ama bir laf ebeliği olan bir şey. Yani tasavvuf diye bir kelime Arapçada yok.